Faydalı bir meyve.
Aynen.
Evet.
Onun çekirdeğini ezip yedin mi şeker hastalığına birebir.
Öyle mi?
Evet.
Emir istiyorsan sırtıma alayım seni.
Aslında yukarıdaki eve uğrayacağız.
Ben hazır.
Denizin
Evet, dikiz aynamızı göreyim.
İneklerde duralım. İneklerde duralım biz. Biz inekler.
Ay çok büyük.
Ne diyorsun ya? Abi burada nasıl toplanıyor?
Burada nasıl topluyorsunuz gerçekten?
Abi toplanamaz.
Oha ya. Nereden iniyorlar? Buradan yuvarlanıyorlar. En aşağıda duruyor zaten. Güneysu Kıble Dağı yolu.
Yalan söylemeyiz değil mi?
Yok yok. Kıble Dağı da yazabilirsin.
Abi ne enteresan ya.
Oo. Kaan, hatırladın değil mi burayı?
Hatırladım tabii ki. Şimdi dedin ama buraya da nereye park edeceğiz arabayı ya? Buraya
Ha, oraya park edelim.
Dedim
Buraya geldiğinde buranın nesi meşhur diye sormana gerek yok. Biliyorsun zaten. Burası çay meşhur.
Manzara parası da eklendi. Hadi bakalım. Çektir para, manzara para. O zaman çay ücretsiz abi.
Manzaraya verin.
Çay mı vereyim?
Bize çay
Çay abi.
Tamam. Tamam.
Of mis. Rengi var ya, süper. Tadı da öyle mi?
Topladınız mı?
Müthiş.
Aldık.
Yukarı çıkın kaldı.
Ya boş boş.
Ay maşallah, şuna bak. Bir kamyon erik.
Buraya kayıyor.
Bu
Burada niye park yok? Niye park yok ki burada? Ya düğünde niye park yok?
O evi düğün diye toplamış Kaan. <laughs> Ne oluyor orada? Maç falan mı izlenir? Kınalar yapılır, ne bileyim. Cenazelerde belki bir şeyler yapılıyor. Toplanma yeri. He, aynen, toplanma yeri. Toplanır mı acaba?
Ya. Çok güzel. Bizim evimiz. Bizim evimiz. Eski evimizin önü.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nereye park etsem aracımı ya?
Çok zor araç park etmek onlarla.
Nereye edeceğiz bunları?
Burada bu lazım.
Ya. Ne şey mi, çekirdeği mi? Oo, hiçbir şey olmaz. Maydanozlar gidiyor.
Eyvah.
<laughs> Maydanozu bize bıraksaydın.
Maydanozu bırak. Kan sulandırıcı.
Anne bana da bir havuz yapar
<laughs>
Sana da yapacağım.
mısın?
Havalar güzel olsun.
Ha şimdi bir yap ya.
Sen ördek misin?
Ha şimdi.
Ha, şöyle. Burayı nasıl aldın sen?
Bu taraf yok. Çaylık yok. Çaylık yasak. Tamam mı? Bak Çeçeva'ya gitmenize hiç gerek kalmadı.
Başka yere git, orası küçüldü.
Şöyle kenardan da topluyorsun abi. Şöyle eteklerden de topluyorsun.
Vay, helal olsun. Tamam.
Deniz zarar vermek istemiyor ya, böyle böyle.
Yok, sıkıntı
Kibar kibar.
<laughs> Sıkıyor bırakıyor.
yok ya.
Vay be.
Şey bu yani, şunu sıkmayacaksın, elini sıkmayacaksın bunu ama sert vuracaksın.
Böyle.
Aynen heh.
Devam devam.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Eviniz de çok güzel.
Ben boşuna sevmiyorum burayı. Hı hı.
Evet, dağ çileği bu.
Aha Deniz var ya şansını. Bebişinin şansını hadi bakalım. Hem de iri iri ha.
Büyük hem de. Deniz ister misin?
İstemez olur mu?
Güzel mi tadı?
Öf. O da soru mu? O sorduğunu sorudan kabul etmiyorum. Al bakalım şunları ye. Şimdi bak aroma patlamasını.